Adam içiyor, benim midem şişiyor lan. Öyle hissediyorum lan. Of. Selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber tek dikişte litrelerce içecek içen adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu adam arkadaşlar kolayı tek dikişte içiyor. Saniyeler içerisinde bitiriyor arkadaşlar. İzleyip tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce isterseniz videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. Tam tamına 18 saniyede işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani gerçekten çok imkansız yani arkadaşlar. 18 saniyede bir içeceği bitirmek imkansız. Koskocaman bir bardağı bitirdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fanta, soda, gazoz, kola var arkadaşlar. Ve bunları bir kavanoz gibi bir şeye boşaltıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Falan. Bu kardeşimiz girdiğinde lütfen ülkeyi terk edelim arkadaşlar. Tüm içecekleri bir bardağa dolduracak ve tek dikişte bitirmeye çalışacak arkadaşlar bu abimiz.
Mountain Dew Frostbite. Okay?
Kola, ondan sonra Fanta falan filan bir sürü içeceği, enerji içeceğini falan tek bir bardağa dolduracak ve bitirecek.
All these new Mountain Dew flavors are totally awesome. And a number of y'all said you should chug this out the boot. It's brand new.
Başlıyor.
So that's what because half boot.
Evet, bardağımız bu diyor arkadaşlar. Özel bir bardağı var, her videoda bunu kullanıyor gördüğünüz gibi zaten.
First, since it's new, I want
Evet. Evet, kolayı açıyor arkadaşlar. Bardağın içine katmaya başlıyor.
to taste it. Let y'all know what it tastes like if I'm chugging this.
Evet. Evet, içecekleri, bütün içecekleri katacak arkadaşlar.
This
Oğlum çok değişik bir şey ya. Evet, enerji içeceği gibi bir içecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
is what
Galiba öyle bir şey. Evet. Bu kadar bardak lan.
Mountain Dew Frostbite.
Oğlum bana verseler bu kadar içemem herhalde. Yani o kadar.
All right, this is the second one.
Evet, iki tane kattı ve yarısı doldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Look at that good 45 5 degrees on the floor.
Bakalım bunu kaç saniyede bitirecek abimiz.
You know what I'm saying?
Yani gerçekten
I've chugged it.
ilginç bir yeteneği var ya bu adamın. Evet.
So I know I can do
Katıyor arkadaşlar. Üçüncüsünü de kattı.
boot.
Neredeyse dolmak üzere gördüğünüz gibi.
All right, that's three.
Evet. Enerji içeceğini de doldurdu arkadaşlar. Galiba enerji içeceği ama bilmiyorum.
And last but not least,
Dördüncüsünü de kattı ve tamamı dolmak üzere.
good old,
Evet. Beşinciyi de katacak. Tamamlamak zorunda galiba arkadaşlar. Tamamlayacak bu abimiz. Evet. Tamamladı gördüğünüz gibi. Evet. Finish.
oh,
Bitti arkadaşlar. Oğlum bunu nasıl içecek ya oğlum?
so here we go. Mountain Dew Frost.
Çok ilginç. Evet, bakıyoruz.
It kind of looks like Liberty Blue, but it's a little darker, a little bit more tastier too.
Evet. Hadi iç abicim, bakalım kaç saniyede bitireceksin. Evet, derin bir nefes alıyor ve başlıyor.
And it's not 4th of July, so you know that only comes out on 4th of July. But Here we go.
Hadi abicim.
Enough talk.
İç artık.
Let's get this down quickly, all right?
Evet.
Cheers, folks.
Başlıyoruz dedi. Derin bir nefes aldı ve saniye ile birlikte başladı gördüğünüz gibi. Oğlum. Adam içiyor, benim midem şişiyor lan. Öyle hissediyorum lan. Of. Bitirdi lan. Afiyet olsun abicim. Geğirme ama.
That's what I'm
Geğirme ama bak sakın. Evet.
so good and
Onanın.
Ha, abicim ne yap? Bir de gülüyor ya. İğrenç. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek dikişte litrelerce içecek içen adamı izleyip tepki verdik. Yani adamın yeteneği çok ilginçti arkadaşlar. 30 saniyede falan bir bardağı bitirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu adam hakkında, yorumlara yazmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.